Bence kabahat CHP açısından. Neyse geçelim, geldik bugüne. Şimdi Özgür Özel dedi ki genel başkan adayı oldu ortada. Ve aday olduktan sonra da sanki biraz böyle vitesi yavaş yavaş büyütür gibi de görünüyor. Dedi ki Özgür Özel, CHP sağa kaydı. Şimdi onu kurucu ayarlarına çevirmemiz lazım yeniden dedi. Yani sağa kaymasından kasıt ne size göre? CHP nasıl, nerede, ne zaman sağa kaydı? Hangi başlıklarda bunu söyleyebiliriz, görebiliriz? O sırada peki siz karşı çıkmadınız mı? Siz derken hani eğer Özgür Özel'in dediğine katılıyorsanız.
Bayburt'la ilgili bir tanımlama yapayım, sonra sorunuza geçeceğim. 1927 nüfus sayımında Bayburt, Türkiye'de yaşayan her 100 kişiden birinin yaşadığı bir yerleşim yeri. Bugün Türkiye'de yaşayan her 1000 kişiden biri Bayburt'ta yaşıyor. Yani Bayburt geleneksel nüfusunun çok büyük bir kısmını göçle birlikte batıya ya da yurt dışına göndermiş bir kent. Çok az sayıda insan artık Bayburt'ta yaşıyor. Gezi'nin eylem yapmadığı tek il doğru. AK Parti'nin en yüksek oy aldığı il doğru. Cumhurbaşkanı'nın en yüksek oy aldığı il doğru. Ama Bayburt, Hüsamettin Koçan ve Kenan Yavuz gibi iki değerli insan da kendi köylerine müze yapmış da bir kent. O nedenle Baksı Müzesi ve Etnografya Müzesi, iki tane müze Avrupa Müze Ödülü aldılar.
Baksı'da. Muazzam bir müze Baksı.
O nedenle yani
Ama Hüsamettin Koçan'ın bu şeyse o başarısı.
şeyi söyleyeyim, yani Bayburt'la ilgili ben bir Bayburt sevdalısıyım. Bayburt'la ilgili değerlendirme yapılırken orada da yani orada da iki Bayburt var.
Kızma.
Yani oradan sizin sağa kayma sorunuza geleyim.
Doğru. Doğru. Hayır, yani ben de dediğim gibi Bayburt'a selamlar olsun. Baksı Müzesi gerçekten Etnografya Müzesi muazzam bunlar eserlerdir.
Etnografya Müzesi var. Kenan Yavuz Etnografya Müzesi.
Çok dünya çapında saygındır.
Kesinlikle.
Bayburtlar da ne yapsınlar? Yani işte Oxford vardı da hani ondan mı yararlanmadılar?
Yani eğitim almış bütün insanlar göç ediyor Bayburt'tan yani.
Ay şimdi bir de sanayi yok, tarım yok, teşvik yok, bir şey yok.
İş yok, aş yok, geçim yok, nüfus azalıyor. Ya bir milletvekili ne demek? Zaten birden aşağı yok, sıfır var.
Tabii.
İşte en düşük Tunceli ve Bayburt. Anadolu'da devletin sırtını döndüğü, yatırım yapmadığı, sanayi, iş kolunun olmadığı bir yer. Şimdi gelelim Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Bayburt'u bu arada neden konuştuk? Hani hakikaten beyefendi Bayburt doğumlu. Yani memleketi Bayburt. Biz de hemen de sorarlar ya nerelisin hemşerim diye. Ben de öyle hani nerelisin hemşerim şey.
Buradan bütün Bayburtlara selam olsun.
Selam olsun.
Tuncelilere de selam olsun.
Gezi'den hep hatırlarım. Hani Bayburt tek ve yegane ildi Gezi eylemlerinin olmadığını. Birazdan da konuşacağız Gezi'yi. Mücella Yapıcı, işte Çiğdem Mater onları ziyarete gidecekmiş bugün Gökhan Zeybek. Konuşacağız elbette. Ama gelelim tekrar Özgür Özel parti sağ, CHP sağa kaydı demişti. Onu sormuştum, ona gelelim.
Aslında belki de bütün Cumhuriyet Halk Partilileri en çok yaralayan bu seçim döneminde Abdüllatif Şener'in açıklamaları oldu.
Ya.
Yani aslında ihanetin tam daniskasıydı. Yani niye işte sağdan bir siyasetçi, Adalet ve Kalkınma Partisi'nde, Refah Partisi, Milli Selamet Partisi geleneğinden gelmiş. Kendisi bir parti kurmuş, sonra partisi kapandıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelmiş. Konya gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok az milletvekili çıkardığı bir ilde birinci sıradan milletvekili olmuşsunuz. Ve sonra seçimlerde de oy vermiyorsunuz. Oy vermediği gibi sandıkta geçersiz oy kullandım diye bir açıklama yapmıştı. O sandıkta da geçersiz oy atılmadı ortaya çıkmıştı. Birinci yaralayan, bütün hepimizin yüreğini böyle sızlatan bir olaydır bu. Parlamentoda 5 yıl beraber çalıştık yani muhalefet.
Peki ama yani milletvekili
Seçilmeyince, listeye konmayınca birden
seçilmediği için. İyi de seçilseydi Allah aşkınıza CHP
seçilenler
yani kurucu ayarlarına dönmüş mü olacaktı?
birinci, bakın CHP'lileri en çok yaralayan birinci olay bu. İki, 14
Ama Gökhan Bey durun, bir geçmeyin. Abdüllatif Şener milletvekili olsaydı bunları söylemeyecekti.
söylemeyecek tabii.
Tamam, söylemeyince de her şey hallolmuş ve CHP sizi işte sağa çekmiş kabul etmeyecektiniz belli ki o zaman. İçiniz rahat mı edecekti? Yani ama yani zaten Abdüllatif Şener'in varlığı zaten başından itibaren bir sorun değil miydi?
Etmez ki. Biz bunlara ses çıkarmayan insanlar değiliz.
İki dönem galiba değil mi milletvekili oldu?
Şimdi galiba Cumhuriyet Halk Partisi bir dönem Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bu kongreler ve kurultaylardan sonra yeni bir düzleme geçeceğiz. O da nedir o? Ya biz sağdan insanları adaylaştırarak sağ siyasette partisi tarafından dışa çıkarılmış ya da partinin bünyesinde artık barınmayan ya da istifa etmiş, oradan ayrılmış insanları adaylaştırarak sağ seçmenden oyalamayız. Bakın Erzurum'a gittim. Çok gidiyorum ben Anadolu'ya. Erzurum'a çok gidiyorum. Bir yurttaş bana şöyle dedi. Ya biz dedi AK Parti'ye oy vermeyeceğiz, tamam. AK Parti'den de bıktık. Ama ne olur bizim karşımıza AK Parti'nin eskilerini getirip adaylaştırmayın ve bize onlara oy verdirmek zorunda bırakmayın dediler. Şimdi bu bir çığlıktı. Bu sesi mutlaka biz duyduk, herkes duydu. İkincisi Sayın Özel'in açıklamasıyla birlikte şöyle bir tehlikeyle biz karşı karşıyayız. Cumhuriyet Halk Partisi laiklik, laik demokratik hukuk devletini kararlılıkla savunma konusunda sesini biraz azalttığında, yani merkeze doğru kendisini yaklaştırdığında biz merkezin oyunu almak yerine Türkiye'nin merkezi daha sağa kaymaya başladı. Ya biz şimdi merkeze diyelim ki CHP'yi merkeze çektik.
Hani şöyle, siz merkezle birlikte sürekli sağa gittiniz.
Solumuzda bir şey oluşmuyor ki. Yani bakın Türkiye'de son 10 yıl içindeki bu bir sonuçtur.
Yani öyle mi?
Belki denendi, bununla başarılı olunabilir mi denemesi yapıldı ama gördük ki son seçimlerde ya Türkiye'de şimdi Zafer Partisi, Yeniden Refah Partisi ve Hüdapar adı altındaki 3 siyasal parti de ciddi biçimiyle toplumdan destek görmeye başladı. Yani bunlar 10 yıl önce Türkiye'de olmayan siyasal partilerdi. O nedenle CHP'nin kendisini sol, sosyal demokrat, demokratik, laik hukuk devletini savunma çizgisinden asla vazgeçmemesi gerekir. Zaten boşluk yok orada. Yani merkez ve merkezin sağında bir boşluk yok. Bakın Türkiye'de bütün siyasi partilerin baktığınız zaman hepsinin odaklandığı nokta orası. Şimdi ikinci boyut da şu. Sağ siyasi partilerden aday devşirmekle Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarının %25 bandını aşmadığı gerçeğini Sayın Özel söyledi. Dedi ki yani CHP için %25'lik bir cam tavan var. Yani ya bu tavanı kıracağız, üstüne çıkacağız. Şimdi benim de alanda gördüğüm olay şu. Bakın 15 milyon emeklinin herhalde %80'i AK Parti ya da Cumhur İttifakı'nın partilerine oy veriyor. Çünkü istatistikler ve anketler gösteriyor ki seçmen yaşı arttıkça iktidarın oyu artıyor. Bunun için de emeklilerin oranı çok yüksek. O zaman başörtülü ya da başı açık, Anadolu neresinde olursa olsun emekli bir yurttaşın siz sorununu gündeme getirip o sorun temelinde siyasal farkındalığı yarattığımız anda biz oylarımızın artacağını düşünüyoruz. Başka ne? Öğrenciler. 2 milyon yakın üniversite öğrencisi var. Bunların 1,5 milyona yakını barınma sorunu yaşıyor. Gıda erişim sorunu yaşıyor. Kültürel erişim sorunu yaşıyor. Seyahat özgürlüğü sorunu yaşıyor. Kitap okuyamıyor, tiyatroya gidemiyor, sinemaya gidemiyor. Bu 1,5 milyon öğrencinin sağcısı ya da solcusu, muhafazakar ya da milliyetçisi ya da devrimcisi olmaz. Bizim bunların tümünü kucaklayacak yeni bir argümanla çıkmamız lazım. Başka bir yanlış vardı. Bakın önümüzde bir tehlike var. İktidar bizi ekonomideki başarısızlığa, işte bir yıl önce sabık Bakan Nurettin Nebati'nin bir mucize diye tanıttı ama hazine üzerinden halkın sırtına yüklenen 1 trilyona yaklaşacak olan bir yükü konuşmak yerine bizi nereye çekiyor biliyor musunuz? Anayasa tartışması.
Başka neye çekiyor?
Aa, ona bir dakika, ona bir dakika.
Cinsiyet, giyinme, yaşam biçimi.
Birazdan geleceğiz.
Önümüzdeki seçimin bakın
Ama çok affedersiniz, başörtüsü anayasaya konsun diyen partiniz. Ay çok özür dilerim yani bizi oraya çekiyor diyorsunuz da biz sizin partinizden gördük. Ve bunun da fikir babasının Gelecek Parti, Davutoğlu'nun Gelecek Partisi'nde Davutoğlu'nun danışmanından kaynaklarını da öğrendik. Şimdi
sağ seçmen size oy verecek ancak endişeleri var. Endişeli bir çoğunluk var. Bu endişeleri gidermek için böyle bir açıklama yaparsanız toplumu rahatlatırsınız biçiminde bir mesaj geliyor. Sonra da ne dedi Recep Tayyip Erdoğan? Pas geldi, elbette gol atacağım dedi. Ve biz gene ekonomik tartışmalar, ekonomik açmazları, sorunları konuşmak